Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, şu an şimdi yüzümü göstereyim. Hafta göstereceğim yüzümü. Şimdi şu an yüzümü gösteremeyeceğim. Hiç videomu beğenmemişsiniz ve yorum yapmamışsınız. Abone 3 kişi abone olmuş. Hiç kimse de abone olmamış. Neden abone olmadınız arkadaşlar? Yorumu yazın lütfen. Neden yorumu yazmıyorsunuz arkadaşlar? Ben buraya havaya çekiyorum videoyu. Ben şu an yüzümü göstermiyorsam hasta olmanızdan yüzümü gösteremiyorum. Bu hafta içinde bin olursam herkese söz veriyorum. Herkese hediye alacağım. Yani şu an neden bu videoyu çekiyorum? Büyük babam ne söyleyeceğim size? Benim büyük babam 2 hafta önce vefat etti dedi. Bana dedi ki olmadı bir ilahi söylersen dedi, ölürsen dedi, bir ilahi söylersen dedi, mutlu olurum dedi. Ben de bir hafta içinde, 2 hafta oldu. Bu ilahi söylemek istedim. YouTube'da bu yüzden çekmeye başladım. Büyük babam ölmeden dedi ki oğlum dedi, bu videoyu çekersen dedi, benim için hatıra olsun dedi. Abi bu videoyu bu yüzden çekiyorum şu an. Ama siz dalga geçersiniz olmaz. Bak mesela ne desem size. Mesela Sefekant'ı var. Sefekan'dır. Biliyorsunuz YouTube'cu. Ona video çekmek istedim. Şu an çekemedim. Ama çok yakında onu söyleyip de video çekeceğiz. Ne desem size ya, ben bilmiyorum ki ya. Ama bu dalga geçmeyin. Bu ilahi ben bazen unutabileyim başlıklarını. Yanlış söyleyebileyim de. Ama bu videoda bin beğenip ve bin abone olan herkese yemin ederim herkese hediye alacağım. Ne isterseniz alacağım. Ama yorumu yazın. Nasıl diyeceğim size ya? 2 hafta önce video çekmiştim biliyorsunuz. Onlar 3 kez beğenmiş. Üçünde abone olma alan yok. Ben bunu videoyu havaya çekiyorum.
Yoruma yazın. Ben bu videoyu havaya yazı çekiyor muyum yoksa havaya çekmiyor muyum? Yazın yoruma. Arkadaslar neden yoruma ve yorum yazmıyorsunuz? Neden abone olmuyorsunuz? Ama beni çok üzüyorsunuz şu an. Abi video çekiyorum ama siz beğenmiyorsunuz. Bakıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Hiç beğenip ve yorum yapmıyorsunuz. Abone bile yok. Son 3 abonem var. Onun kim olduğunu biliyorum. Sonra onun ismini veremiyorum. İkincisi de var. Bir kimse bana bir şey demiş. Onu ben şu an ismini vermek istemiyorum. Onu bulursam onu çok fena yapacağım. Ben videoyu eğlence olarak çekiyorum. Çünkü ne söyleyeceğim size? Evde kimse yok. Canım sıkıldı. Ben video çekiyorum. Bununla dalga geçemezsiniz. Neyse arkadaşlar, bu Büyük Ben dediği ilahi söylemek istiyorum size. Ama bu ilahi de bir beğenip gelirse ve abone olursanız, 1000 abone olursanız yüksek olmamı istiyorum. 1000 olursam size, herkese, size değil, sadece size değil, her kimseye, YouTube'culara hediye vereceğim. Her kimseye. Neyse arkadaslar, videoyu uzatmadan ileriye geçelim. <coughs> Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Ben Resule'ye doyamadım. Yaralıyım, yaralıyım. Ben Resule'ye doyamadım. Yaralıyım, yaralıyım. Kalbimin örtüsü kara, açtı yüreğime yare. Bulunmaz derdime çare. Yaralıyım, yaralıyım.
Oh. Hala bu kadar biliyorum. Sonunu haftaya, belki de haftaya çekelim. Lütfen bu videoma ve videoma beğenip ve abone olursanız sevinirim. Haftaya çok güzel bir video gelecek. Haftaya bekleyin arkadaşlar. Hangi video isterseniz, mesela istersem yoruma yazın arkadaşlar. Size bırakıyorum. Yoruma yazın. Ne videosu isterseniz çekeceğim. Yoruma yazın arkadaşlar. Ama lütfen abone ve kadar sudan aşağıdan abone tuşunuz var ve parasız. Öbür taraftan da beğenip ve 1000 şey beğenip olursanız sevinirim ve her kimseye hediye vereceğim. Lütfen beğenip ve videoma abone olun. Haftaya görüşürüz arkadaşlar.